Telaşı, o heyecanı vardır.
Yatak odası büyük diyor. Salonu büyük, mutfağı büyük.
Ha.
Odanın biri küçük dedi. O da fazla eşyalar falan.
Şey, yatak odası falan geniş, salon geniş, mutfak genişse teyze şeye gerek yok yani.
İşte kaba temizliğini yapacağız dedi.
Ha.
Tadilat yaptırmış sahibi öğretmenmiş.
Şey e, ne diyeceğim? Boya badana yapıldıktan sonra ha yapıldıysa tamam tamam.
Yapılmış. Şey sahibi yaptırmış.
Ha.
Tadilat yaptırmış. Çift balkonluymuş, kapattırmış.
Hı.
Biri salonda, biri mutfak.
Ay çok güzel.
Uğrunu ben bankalar biliyorum ben orayı.
Ya o şeyde de var.
Gidiyorduk alışverişe.
Ha.
Manav, marketler, dükkanlar, ne istersen var.
Neresi yeri?
Karşı.
Avrupa yakası.
Ha, Avrupa yakın. Kıza yakın yani.
Ha. Hani genelde ben hiç orada bana böyle balkonlu ev denk gelmedi yani. Hiç görmedim balkonlu evi.
Benim kızın balkonu var arkada. Önde yok.
Ha.
Dümdüz. Arkada da bir yer görünmüyor.
Evet,
Oturup bir kahve çay içemiyorlar.
evet.
Büyük baştan başa kapattırmış sahibi ama o da şey, bir yeri görmüyorsun yani.
Hı hı.
Bir laht görüyor.
Öyle teyze zaten e, a- şeyde İstanbul'da öyle binalardan bir yerde gördün yok. Balkonlarda küçük minnak minnak böyle. Benim gördüklerim öyleydi.
Çok beğendik dedi, çok de.
A- Ama Anadolu yakasını bilmiyorum. Görmedim oraları.
Orası da güzel.
Yani
Kardeşim orada oturuyordu, rahmetli olan annem.
ha,
Annemin mezarı da orada.
hı hı.
İstanbul'da.
Şey yani
Kardeşimin yanına kardeşim demiş, ölürsem annemin yanına gömün.
hı,
Annemin yanına defnedin. İkisi
mekanları cennet olsun inşallah.
orada yatsınlar ikisi de. O da